şerit içerisinde miyim değil miyim? Bu polemiğe çokça giriyoruz ilk acemilik döneminde. Arkadaşlar bunu yaparken sürekli aynalarda olduğunu görüyorum gözünüzün. Aynaya sık sık şerit içinde miyim diye bakmak sizi tehlikeye atar. Sol kolonunuzdan aşağıya doğru devam eden çizginiz zaten şeridin içinde olduğunuzu size söyleyecektir. Bundan takip edebilirsiniz. Bakış açınızı direkt kuş bakış araca doğru yöneltirseniz şeritten çıkmazsınız. Fakat önünüze doğru bakarsanız işte burada kaymalar yapmaya başlayacaksınız. Kendinizi şeridin içerisinde küçük küçük oynamalarla düzeltebilirsiniz. Ufak ufak eğer sola kaydığımızı hissediyorsak, küçük bir sağ açı, sağa kaydığımızı hissettiysek, minik bir sol açı, 5 derecelik açıyla toparlayabilirsiniz. Hiçbir araç şeridin içerisinde simetri olarak gitmez. Siz de öyle. Öndeki aracı takiben şerit içerisinde zaten düzgün bir bakış açısıyla devam ettirecektir sizi.